İyi günler. Ben Profesör Doktor Kadircan Can Keskin Bora. Kısaca size şaşılıkla ilgili bir bilgi aktarmak istiyorum. Şaşılık, gözlerin normal şartlarda birbirine paralel olarak bakması gereken e, bu e, bakış açılarının e, paralelizmini kaybetmesi, içeriye ya da dışarıya, üstte aşağıya yani e, dikey doğrultuda birbirine uyumsuz olarak hareket etmesiyle karakterli olan bir hastalıktır. Bu hastalığın, yani hastalığının hastalığın e, öncelikle ilk muayenede sebeplerini ortaya koyduktan sonra e, optik düzeltmeler, yani özellikle gözlükle ve diğer yöntemlerle düzeltmelere çalışırız. Eğer bunlarla da düzelmiyorsa yahut da en başından e, bu paralelizmi sağlamak üzere ameliyat yapıp daha sonra optik türetmelerle bu ameliyata devam ederiz. Burada gördüğünüz üzere e, gözün e, doğrusal olarak dört tane kası, bir de gözün döngüsel hareketlerini yapan iki tane de verev kası vardır. Biz bu kaslar üzerinde e, çalışarak bu kasların kimisini güçlendirip kimisini zayıflatmak suretiyle iki göz arasındaki bu paralelizmi yeniden sağlarız. Bunu sağladıktan sonra da gözlerde kırma kusuru var ise, yani gözlük ihtiyacı var ise yahut da prizma kullanılması gerekiyorsa bu yöntemlerle de, optik yöntemlerle de şaşırdık hastalarına yardımcı olmaya çalışırız. Bu nedenle şaşılıkla ilgili olarak çok sayıda sendrom, hastalık ve sebep sonuç ilişkisi olan hastalıklar var. Bunlar her bir hastada kendine özgü şekilde ortaya çıktığı için her bir hastayı detaylı ve hastanın şikayetleri, beklentileri ve olması gereken çözümleriyle göre değerlendiririz. Çok teşekkür ederim.